İleri geri salla azıcık. Şimdi bir daha, bir daha. Çok salladın. Aa, sağ, sağ yap, geri git. Şimdi yapıştır. İleri geri azıcık salla, kalkınca ileri git. Ha, şimdi. Bir daha yap aynı hareketi. Şimdi. Çok gitti gene. Tamam, bitti bitti. Yoldan azıcık salla gene. Tamam, o kadar. Ha, gel şimdi. Vur vur vur. Ha, vur. Ha, vur vur. Vur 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 vur. Direksiyonu topla topla. Sağ yap ha.
Bas kayışo, yaşa kayışo, haydi gitti. Haydi kayışo.
Tamam tamam, hop. İleri geri bir daha salla. Tamam, ileri. Bir daha. Bir daha salla. Gel. Ha, şimdi. Abi direksiyonu sağ yap, sağ. Sağ yap azıcık. Ha, şimdi şimdi vur. Çok, çok değil acı. Ha. Ha ha. Bir daha.
Değil ama.
Bas.
Çekiyorum. Lan bitti.
Bir de yola alacaksın, yola. Gitmez. Topla.
Ne yapıyoruz?
Geri al da yola al, yola. Direksiyonu topla, geri git direkt.
Geri gelmez.
Gider gider.
Burada yığıldı arkasında.
Direksiyonu sağ yap abi.